Dostlar merhaba, günaydın. Güzel bir güneşli sabahından yine merhaba.
Şeyi soracağım Valide. Çok şıksınız bugün maşallah.
Yani Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçeli miyiz?
Gerçekten Fenerbahçeliyim.
Öyle mi? Oo, iyi.
Fenerbahçeliyim, aslanlar gibi. Her yere taşırım benimle beraber.
Çok şıksınız. Muhteşem yani.
Bu nazar boncuklarım yani nazar değmesin diye. Çünkü şeyim düşük benim. Bazen enerji mi derler? Karşıdan gelen enerji beni rahatsız ediyor. Yine korumayı almış olsam da nazar boncuğumu takayım da neme lazım? Değil mi? Garanti olsun yani.
Evet.
Yaradan koruyor bizi ama güzel bir sabahtan
Bugün ne anlatıyoruz?
Bugün güzel bir sabahtan ayın kaçı bugün bilmiyorum ama en sevdiğim aylardan biri Mayıs'ın sonuna doğru. Okul döneminin de son dönemleri oluyordu. Mutlu oluyorduk biz, okul kapanacak edecek ama heyecan yapıyorduk. Bu arada o telaşın içinde çay bağlarında keyifli bir çocukluk anım var. Onu anlatacağım. Çünkü Kayseri'nin çay bağları çok meşhurdur.
Evet.
Dayımın eşi çay bağlarından, Ahmet amcanın kızı, ondan sonra meşhur bir Ali abimiz var, bir abisi, onun kız kardeşi. Kayseri'deki dostlar bilir. Sanat Meslek Okulu, Erkek Sanat Meslek Okulu Kartal'da. Onun köşede bir dükkanı vardı Ahmet amcanın.
Ne satıyor?
Dükkanda küçük her şey, aklına gelen her şey var. Çay bağlarına gitmeden önce o dükkana bir uğrardık biz. Ahmet amca tahta sandalyede oturuyor. Bizi görünce, ben 8 yaşındayım. İşte ailece gidiyoruz. Hanımlar gidiyor tabii. At arabasına biniyoruz. Çay bağlarına gitmeye doğru yola çıkıyoruz. Ahmet amcaya uğrayıp bakkaldan bir şeyler alıyoruz. Biz çocuğuz ya, mutlu oluyoruz yani.
Pardon, kamera kaydı. Çok özür dilerim. Evet, devam edelim.
Sonra at arabasıyla çay bağlarına gidiyoruz. Aşağıda iniyoruz. Çünkü yamaç olduğu için tırmanmak gerekiyor.
Hep beraber bayağı bir kalabalık bir grup. Anneler, yengeler, halalar, teyzeler, çocuklar tabii. Ben 8 yaşındayım dediğim gibi. Çıktık dayılarımı, dayımın, yengemin evine. Annesi babası da var tabii. Ali abi baş köşede oturuyor. <laughs> Çok severim kendisini. Rahmetli oldu ama Ali Ateş. Kayseri'de onu bilmeyen yoktur.
Soy ismi Ateş ama akraba mı?
İşte dayımın şeyi oluyor. Hanımının kardeşi oluyor. Bacanak mı deniyor? Ne deniyor öyle bir şey? Yok, bacanak değil.
Kayseri Kayseri dilinde onun bir tanımı var mı?
Ali abinin mi?
Yani ame gibi falan denir ya hani.
Dayımın kaynı oluyor.
Dayımın kaynı.
Hanımının kardeşi oluyor. Ama Ali abiyi Kayseri'de tanımayan yok.
Diyorsun. Niye tanıyorlar?
Tabii.
Ne? Özelliği ne?
Özelliği biraz kabadayı tipli. Yani çarşıda, pazarda Ali Ateş geliyor dediği zaman bütün insanlar, ama bu dediğim 65'li yıllarda, 60-65 yıllarında millet tedirgin oluyor yani. Hani
Niye adam şey mi? Kabadayı mı yani? Ne?
Kabadayı sayılır. O zaman o dönemin kabadayısı. Ben ne dersem o olur havasında yani. Ama gönlü güzel bir insan yani. Belki ortamın getirdiği durum oydu. Ona göre öyle davranılıyordu. Bilemiyorsun yani biz çocuk olduğumuz için. Fakat şeyi ağırlığı var yani. Kayseri esnafının içinde veya halkının içinde, ailenin içinde ağırlığı var. Ali ne derse o olur. Ali abi ne derse o olur.
Oo.
Tabii.
Ne zaman bu? 60'lar mı?
60-65 yıllarında. Ben 8 yaşında falandım işte.
Tanıyanlar vardır kesin.
Evet. Olmaz mı canım? Dayımın çevresi tanır, yengemin çevresi tanır. Hikmet yengemin. Ondan sonra dayım da Süleyman bu arada. Süleyman Karakayalı. Eşi Hikmet yengem. Annemiz yani.
Fotoğrafları var mı?
Tabii tabii.
Fotoğraflarından koyarız o zaman.
Fotoğraflarını bulayım koyalım. Sonra çay bağlarına gittik. Biz çocuk haklıyız ya. Nasıl yani seviniyoruz böyle. O zamanlar çay bağlarındaki muhabbet, keyif, yeme içme, davet, çok lüks.
Lüks.
Şimdi sahillerde yaşanan lüksün birinci sınıfı o. Ben öyle diyeyim yani. Kendi tabirimle. Çünkü şimdi sahillerde şimdi insanların villası olur. İşte keyfi alem, kadehler, şunlar bunlar. O zaman Kayseri'nin ortamında çay bağları.
Yani muhteşem bir şey yani.
Kuru sebze falan bir şeyler diyordun. Kuru meyve.
Ya şimdi orada meyveler var. Kayısı var, elma var, erik var. Ondan sonra badem var, üzüm var. Biz bağlara gittiğimiz zaman göveçler yapılır, katmerler yapılır. Bir kenarda kuyu var. Kuyudan su çekilir. Ben de çekmiştim kuyudan. Sonra o dönemin keyfinde aileler yerleşti işte. Anneler, halalar yerleşti oraya. Ben çocuk haklı ya. Gittim. Eşek varmış. Affedersiniz yani. Eşek diyorum ama o da bir hayvan yani. Bize faydası olan bir hayvan. Gittim eşeğin üstüne bindim. Sen binen sen misin? Eşek bir tekme attı beni. Yani şöyle 2 metre 3 metre götürdü götürmedi. Tam kuyunun dibine bir pat bir ses. Orada da bir kaya varmış. Ali abi de köşede köşkte oturuyor böyle. Yani Ali abi ne derse o olur. O halkın içinde, ailenin içinde. Benim düştüğümü görüyor. Ya koşun gidin şu güzel kızı bak düştü eşekten. Alın gelin. Ya gel kızım buraya, bu güzel kız kafasını gözünü parçalayacak. Ondan sonra diyorlar ama benim her yerim ağrıyor tabii. Eşeğe sinirleniyorum ben bu arada. Sinirlensen ne olacak? Eşek bir tekme daha atar. <laughs> Yani Ali abinin oradan bağırışı, yılan çayan var kızım orada. Sen oradan düştün, orada yılan çayan gelir sokar seni. Kurtarın şu güzel kızı diye oradan sesleniyor. Ben durur muyum? Eşekten kalktım, biraz dolaştım. Yemek yedik, güveç yedik, katmer yedik. Yengemin annesi Fatma teyze çok güzel bir katmer yapardı. Of of of, nur içinde yatsın. Ondan sonra yedik, içtik. Ben durur muyum? Bağların içine yine daldım. Bağlara gittim, elma topluyorum, badem topluyorum. İşte o dönemin meyvelerinden kayısı topluyorum. Yani anlatamam ya. O keyfi yaşayanlar biliyor zaten. Şimdi bizim nesilden sonraki, benim yaşımdaki nesiller çay bağlarının veya herhangi bir bağların keyfini gerçekten çıkarmıştır. Bizim çocuklarımız bile çıkarmadı yani.
Ben hiç gitmedim şahsen yani.
Gittin ama yani o kadar keyifli değildi. Gittik, ziyaret ettik, döndük yani bir çay kahve. Ama benim anlattığım dönemdeki çay bağlarındaki keyif, Bağların içinde evler var. Evler birbirine koşuyor, yardımcı oluyor. Bağın içinde zaten börek, bereket var. Yani ye, iç, keyif yap. Yani şeyde Kayseri'nin içindeki şehirde yaşayan halk bağlara gidiyoruz dediğimiz zaman bayram ederdik ya. Bayrama gerek yoktu.
Lüks bir şey yani.
Tabii bayrama gerek yoktu. O zaman şunu da anlatayım. Bağların içinde, bağ hayatının içinde çok bağlılık vardı insanlarda. Birbirine sevgi, saygı, paylaşım, birbirine koşmak, her türlü şeyini paylaşırlardı ya. Şimdi var mı acaba? Mümkün değil. Ben 2013 yılında Kayseri'ye 2-3 yıllığına bir taşındım. Annemi bakım için. Helali hoş olsun. İyi ki o görevimi de yaptım bir evlat olarak. Sefureciğimi gülerek, eğlenerek yani keyifli bir şekilde öbür dünyaya gönderdik. Dilekleri de oydu zaten. Ondan sonra ama şimdiki insanların bu kadar keyifli bir bağ hayatı yaşadığını zannetmiyorum. Çünkü madde öne geçti. Menfaat öne geçti. Yani dostluk, arkadaşlık, akrabalık hepsi yozlaşmış yani. Ben 2013'te gittim, 3 sene kaldım orada. Hiç öyle bir sıcaklık, bir keyfi alem, bir paylaşım görmedim yani.
Eski tadı yok yani.
Yok, yok, yok. Biz çocukluğumuzu gerçekten zengin yaşadık. Yani çok zengin bir ailelerin çocukları değildik. Ama anne babalarımız ağızları dualı, gerçekten maneviyatı zengin, madde ikinci plandaydı. Çünkü yaptığın bir şeyi paylaşırdın yani. Muhtaç birine, yardım olması gereken birine, evlenecek birine böyle çok güzel bir paylaşımlar vardı o zamanlar. Şimdi yok tabii. Madde öne geçti yani. Demem o ki yani çay bağlarını, keyfini yaşayanlar bilir yani. Ben o çocukluk anımdaki o eşeğin sırtından beni atması, işte Ali abinin bağırması, Ahmet amcanın bakkalından o bir şeyler almamız, at arabasıyla çay bağlarına çıkmamız, aile efratıyla çoluk çocuk, o keyfi yaşamak bir başka ya. İyi ki yaşamışım. Çünkü içimde bir anı kaldığı için paylaşmak çok güzel oluyor benim için de. En azından yani bilenler, edenler vardır. Dostlar, benim yaşımdaki arkadaşlar, akrabalar.
Çocuklarımıza anı kalsın. Torunlarımız en azından babaanneciğim böyle çok güzel bir çocukluk geçirmiş. Şimdi de bize bu güzelliğiyle anlatıyor diye bir anı olsun diye paylaşıyorum.
Muhteşem. Senin zaten hayvanlarla bayağı bir maceran var. Yarın da esas büyük turbun büyüğünü yarın.
Esas yarına bırakalım. Turpun büyüğünü yarına bırakalım. Çünkü o turp ağır bir turp ya, turp yani. Çünkü bugün eşekle başladık, çok affedersiniz. Ama yarın boynuzlu camızla devam edelim. <laughs> Bugünlük bu kadar.
Süper. Harika. Görüşmek
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.